Merhaba arkadaşlar, şimdi Neighbors From Hell'de ikinci sezonun ikinci bölümünü yapalım. A Sunny Morning adlı bölümü. Evet. Bu sefer güneşleniyor, kahve içiyor, yine papağan var. Dişini de fırçalıyor demek ki. Bir de çiçek var. Şimdi öncelikle çekmeceden eşyamızı alalım. Hemen yukarı çıkıyorum. Dolaptan alalım. Sonra şunu alayım. Ve yukarı çıkıyorum. Yanlışlıkla papağanı uyandırdık. Neyse. Çekmeceden anahtarımızı aldık. Evet. Şundan alalım. Ve hemen geliyorum, aşağı inmeliyim. Papağan uyusun. Evet. Sağ tık ile aşağı inelim. Hemen. Evet. Şimdi anahtarı sürüklüyorum ve kilitli dolabımıza koyuyorum. Artık geliyor bize bir şey. Fırçayı şuna değiştirelim. Evet. Şuna basalım. Ne gelecek? Hı, bunu verdi. Şimdi yukarı çıkıyorum. Hatta daha bir şeyler yapmayacağım. Evet, gelelim. Yukarıya çıkıyorum. Evet. Yatağın altına gidiyorum ve bekliyorum. Evet. İğneyi buraya koyacağız. Evet. İğneyi oraya koyuyorum. Bunu bozuyorum. Hmm, şunu buna veriyorum. Balı güneş kremi yerine koyuyorum. Hemen yatağın altına iniyorum. Evet. Adam buraya gittikten sonra hemen aşağı inelim. Evet, gidelim. Buraya geliyorum.
Şunu kahveyle değiştirelim. Evet. Muz kabuğunu da şuraya koyuyorum. Ve daha sonra dolapta bekliyorum. Şimdi adamı izleyelim. Evet. Çiçeğine bakalım ne olacak. Kurudu. Evet. Şimdi kahvesini içecek ve daha sonra buraya gelecek. İçsin bakalım. Evet. Şimdi dişleri siyah olacak. Oldu bile. Hı. Ve böylece de bu bölümümüzde yüzde yüz olarak bitirmiş olduk. Bu bölümümüzde bu kadardı. Bir sonraki bölümde bunu yaparız. Bu sefer domuz da varmış. Evet, barbekü falan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Üzere.